Şuna bakın. Bunu kardeşime göstereceğim. Yunus Emre bunun e, virüslü olduğunu, virüslü olmadığını söylüyor. Şuna bakın. Benzer cihazlardan alınan son verilen bu uygulama cihaz çalışmayı durdurabileceğini gösteriyor. Yani virüslü olabilir bu. Buradan Yunus Emre'ye sesleniyorum. Buradan Yunus Emre'ye sesleniyorum. Bir veriyorum. Hatta yazalım. Bu uygulama... Dur bir dakika. Ben yazıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yazdım. Dedim ki bu uygulama virüslü olduğundan kimsenin oynamamasın, oynamamasını rica ederim yazdım. Yanıtla dedim. Bitti dedim. Evet. Bir verdim bir de yıldız olarak. Ne yapalım? Virüslü. Buradaki yazıyı arkadaşlar bakın okuyun mesela. Benzer cihazlardan alınan son veriler bu uygulamanın cihazdan çalışmayı durdurabileceğini gösteriyor yazıyor. Bir de burada ünlem işareti var arkadaşlar. Yüklemeyin sakın. Bir de bir verin. Arkadaşlar. Bak tavsiye etmiyorum. Zaten normal Minecraft'lara da benzemiyor. Siz sadece şöyle tür Minecraft'lar yükleyin arkadaşlar. Şunu yükleyin. Bunu yükleyin. Bunu yükleyin. Tamam mı arkadaşlar? Siz sakın bunu yüklemeyin. Mesela şuradaki Minecraft'ları yükleyin. Ne güzel işte. Ne güzel dünya var. Bakın sular bile normal. Gerçekçi sular. Bunu yükleyin mesela. Al ben yükledim. Alın ben yüklüyorum. Bakın yükleniyor. Mesela virüslü olmayanlar e, kolay yükleniyor ama virüslüler on saat falan sürüyor. Bakın yüklemeyin. Sizin için buraya şey bir yazdım, bildirdim bu oyunu. Bildirdim arkadaşlar. Siz sakın oynamayın. Bakın yazalım, adını yazalım. Minecraft Ant buldu.
Minecraft. Minecraft yazalım. Minecraft. Bakın arkadaşlar, Minecraft yazdık. Tekrardan aynı şeyler Minecraft'lar çıktı. Bakın. Virüslü. Ben sizin için bunu bildirdim arkadaşlar. Bildirdim. Bu oyunu kapatırlar. Kapatırlar. Oyun gerçekten çok iyi demişler. Hayır. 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 Gelin biz de buraya yazalım. En alkanın en iyi son son sürün son sürün sürün yok, biz bunu kapatalım. Ama cidden çok kötü bir oyun arkadaşlar. Sakın yüklemeyin. Burada yazana dikkat edin arkadaşlar. Yazana dikkat edin.